vallahi.
Hoşuna gidiyor.
Doğaçlamadır.
Sen böyle söylüyorum abi. Bu, bu zaten bankaları dolandırmayan abi kimse kalmamış hani.
Evet.
Hani dolandırmak demeyeyim de bir nevi hani mesela bak.
Aynen.
<laughs> Sen anladın benim ne söylemek istediğimi.
Ya ihtiyacı olmuş almış abi.
Ha.
İhtiyaç misali çektik. İhtiyaç misali çektik.
Ha, şu an şu an abi şu an mesela bu Türkiye'nin yarısından ha, söyle yarısına yakın bankalara borcu vardır. Belki fazlasının da öyledir
Ha vallahi.
Fazlasının var abi, ben sana söylüyorum.
değil. Ha, sen şu an mesela millet tam öyle nasıl tam öyle akt- e, vakıf değil bu konuya bilirsen abi sen biraz bunu aydınlatabilsen sen kendine öyle büyük bir kitle ulaşırsan bence.
Aynen. E ben de işte şöyle diyeyim ha diye mesela borcun var diye sıkıntı yapma kendine. Hani borcun var sen sıkıntı yapsan da borç aynıdır yani kafana takmana gerek yok. Borç ödersin.
Çözülmeyecek abi. Ne yazmış ne abi?
Yani
Gel kene
Yok abi üzül.
bir şey bakamazsın.
eyle, kene kafeye git, kene.
Yok abi üzülmek yok abi.
Yok. Ya insan dünyaya bir kere geliyor.
Ulan biz zaten burada soğuktan öldük. Bak bizi kar kışa da abi soğuktu şimdi.
Ama yayını bir beğenelim sizlere zahmet.
Begen, begen bu yayını bir begen bir paylaş hele.
Ben de buza girmişim ama sanki ben.
iki yüz kişi hadi yayında iki yüz kişi var vallahi. Hadi bol bol beğeni atalım.
Zeynep hoş geldin abla.
Vallahi abi biz de on yedi kişiyle sizinle savaşıyoruz hani.
Vallahi biz iki yüz kişiyiz şu an.
Valla biz de biz de seksen doksan kişiyiz ama savaşamıyoruz. Sadece beğeniyoruz.
<laughs> İtibar önemli abi.
Sadece beğeniyoruz.
Abi hoş geldin.
Baba iki gün alabilir miyiz dostlarım?
Abi iki kişi farklı bir şekilde göre atabilsek.
Vay abi.
Ben de ben de abi Oğlaklı tarafıdır. Ben de Bağlar bankalar peşimde.
Allah. <laughs>
He, abi Oğlaklı tarafı, ben de Bağlar.
Benim ben on dört yıl Bağlar'da oturdum valla.
Ben de fiska abi.
Bir on, on
Cınarım sağ ol. Bir gün daha alabilir miyiz? Neresinde abi?
dört yolda Muradiye Mahallesi.
Yakındır bize. Ben İskan evlerindeyim.
He.
beş Nisan'dayım.
beş Nisan'da zaten karşı karşıyadır.
Yani ben bir tane yak ver bana.
Çelebi Eser Ortaokulu yok abi.
He Çelebi sen orada.
Ben yaksam.
Tam orası bizim mahalledir.
He baş üstüne.
He abi biz biz otuz kırk tane hane buradayız abi. altmış yetmiş yıldan beridir.
Odur oğlum.
Benim dedem dedem diye buralarda diye bir tane daire yok diye her yer bağ diye.
O zaman he.
Hele bu yayını begensenize ya.
He.
dokuz kişi siz hele bak.
İki katı dostlarım dün ne oldu öyle.
Abi beğeni
Abi
Burada o begen,
atalım.
hile hurda yaptılar.
begen mi sen ne?
Yenelim hadi Azeri yenelim. Azeri yenelim.
İki katı. Bak abi valla ben dün ben, ben dün gece Bekes'in kafasına sen gördün.
Hasan abi hoş geldin.
Dün agın kafasına kurt, kurt durdum diye ben yayını kapatayım.
Ha valla. Ha valla abi.
Ben gideyim.
<laughs> Bekes ondan sonra kaçtı gitti başkalarıyla yayın yapmaz. Seni beni bıraktı.
Mehmet Akil, sağ ol İbrahim. Baba iki katı. Ha, benden sonra.
Ha.
Abi dün agın benim yirmi tane filmi aldılar. yirmi P K'dır kaybetmiyorum.
Orhan abi ben en son saat dörtte baktım daha daha güç kalmadı bilirsen daha bak telefonu
Valla o zaman valla itibarımız var.
Abi ben de dün agın yoruldum ama ben senden sonra daha yoruldum.
kapattım. Ha valla.
Daha ben baktım bir tane arkadaşım o da yayıncıdır Almanya'da.
Son sekiz saniye.
Hmm.
Kur'an di Azer di kimi alırsan al. Valla bekesi aldım dedi yıkım. Nasıl aldım dedi yıkım.
Cemre hoş geldin kral.
Mehmet Akil.
Beğeni atalım abi. Bol bol beğeni atalım yenelim burayı.
Sağ ol İbrahim.
Bu buzdan çıkarın biz ya.
Anlayalım. Abi kim yayını beğen bak şu an üç tarafta yayını izliyor abi.
Çık bu buzdan.
Ha vallahi. Bende yüz altmış kişi var.
Üç tarafta da kim yayını beğenmiyorsa inşallah bu gece Mükrem'in rüyasında onu öper amin.
Abi
Eyvah. Oğlum çabuk beğenin bizimkiler.
Beğenin. Zu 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 zu. Kurban kadim bak şimdi abi nasıl yükseliyor bak.
abi bol bol beğeni atalım.
Bak nasıl yükseliyor bak.
Yayın yüksek.
Kurban abi webim lan.
Abi burada bizimkilerde abi Mükremine razı olanlar vardır. Sen şimdi bile söyledin abi başka bir tane söyleseydin.
Daha çilvil olsun.
Çilvila olsun abi.
Ha öyle olur.
Abi Çilvila daha beterdir var ya Miko iyiydi.
Ha bak o olur abi. Kur'an ben onu rüyamda görsem gerek yok bir de o odada yatmayayım.
<laughs>
Ha valla.
Eyvallah Mücahit. Abi şu an öndeyiz. Şu an öndeyiz. Şu an yüz otuz öndeyiz.
Ha valla abi şu an sıkıntıdır yok.
Valla şu an öndeyiz. yüz kırk kişi.
Hele bakalım bizde bir kurt bizde bir kurtarıcı yok mu?
Abi bir de bir de banka banka desen yapılandırayım ödemesen seni hapse bile atabilir.
Ya faiz üste bindi bu sefer.
Tabii ki abi.
Faizi üste bindi bu sefer.
Mehmet Alparslan hoş geldin bre. Bu şey ismi nedir abi? Sen hiç sen arasalar da cevap verme. Ara öyle bazen neşe.
Yola cevap vereyim. Cevap vereyim abi, dertleşeceğim kendime.
Allah Allah.
En azından bir stres atayım onlara.
Ne lan? Kur'an doğru diyorsan abi hele bazen benim numaram ver söyle ben, benden sıkılsaz bu arkadaşı da biraz arayayım.
Ama diyem bu da, diyem bu da, diyem bu da benim, benimle aynıydı. Diyem onu da biraz arayayım.
<laughs> Söyle ben söyle ben biraz sizden sıkıldım söyle.
Ya abi aramda arada arada canımız kızlarla konuşmak istiyor açıyık ha.
<laughs>
Zaten bizi arayan bir kız yoktur. Var ya bankalar alıyor diyor merhaba.
Ha abi ke.
İyi misin?
Eyvallah.
<coughs> Maksat neşe olsun ha.
Abinin dediği gibi dertleşiyoruz ha.
En azından onlarla stres atıyoruz.
Melek sağ ol cano teşekkür ederim. Abinin dediği gibi dertleşiyoruz ha. Ne yapalım abi?
Ha abi. Bize zaten öyle şeyler lazım abi.
Melek Tekin.
Arka ben şu
Eyvallah. Abi bol bol beğeni atalım. Son dört saniye, son üç saniye.
buradakiler. Bak lan ben bu Alo'yu çağırayım.
Gönlümüz gitmesin bari.
Aha.
Aa valla.
Aha. Havada yendik galiba.
Valla.
Ona bizi mahvettiler.
Abi bir tane uzun saçlı güzel bir hanımefendi aramızda olaydı ne güzel keyfimiz yerine gelirdi.
La azar.
Dur bakalım.
Ya abi hele bir tane uzun saçlı yok mu ya orada?
Dur bakayım bendekiler de hepsi kavgacıdır bize küfür etmeseler iyidir. Alayım birini alayım abi durun.
Hep birini alay valla.
Abi birini al ondan sonra yapalım.
Ha.